Ayaklarımız ikinci kalbimiz olarak da bilinir. Çünkü kanın aşağıdan yukarıya pompalanmasına yardımcı olurlar ve bu sayede beyine, göğüs organlarına, karın boşluğuna ve pelvise kan akışını sağlarlar. Eğer bacaklarda kan durgunlaşırsa elbette ki ayakta şişlik, ağrı, yorgunluk ve ağırlık hissi yaşarız. Bunun yanında vücudun üst kısımlarındaki tüm sistemler de zarar görür. O yüzden eğer ayak şişliğinden kurtulmak, kan dolaşımını yeniden sağlamak, ağrı belirtilerini gidermek, hareket ederken hafiflik hissetmek, gece veya soğuktan kaynaklanan kas kramplarını ortadan kaldırmak ve ayrıca tüm vücutta kan dolaşımını iyileştirerek daha fazla enerji ve güç hissetmek istiyorsanız lütfen bu videoda size göstereceğim egzersizleri yapın. Bugün baldırın 3 başlı kası üzerinde çalışacağız. Bu kas iki bölümden oluşur. Gastroknemius kası, yani baldırın üst kısmında bulunan ve hepimizin iyi bildiği kas. İç ve dış olmak üzere iki başı vardır ve baldırın arka kısmının şeklini oluşturur. Onun altındaysa soleus adı verilen düz bir kas bulunur. Bugün her iki kası da çalıştırmamız gerekiyor. Atardamar kan akışı bacaklara neredeyse her zaman yeterlidir. Çünkü kan yukarıdan aşağıya kolayca akar. Ama toplardamar akışı, yani geri dönüş neredeyse her zaman sorunludur. Çünkü bütün gün ayakta duruyoruz ya da oturuyoruz. Kanın yer çekimine karşı aşağıdan yukarıya dönmesi gerekiyor. Bu konuda baldırın 3 başlı kası bize yardımcı olmalı. Bu kas kasılarak kanı aşağıdan yukarıya pompalar. Eğer kas iyi kasılıp gevşemezse kan durgunlaşır, ödem oluşur ve yavaş yavaş alt ekstremite varisi gelişir. Genellikle bu tür venöz durgunluk bacaklarda uğultu, ağırlık ya da rahatsızlık şeklinde ortaya çıkar. Ağrılı semptomlu ağrılar. Bacaklarımız kasılır. Ağrıdan inliyorsunuz ve sürekli baskıyla ağrıdan dolayı yorgunluk hissediyorsunuz. En ufak bir baskıda şiddetle kasılır ve sertleşirler. Bu kişiler sürekli kas krampları yaşar. Birlikte yapacağımız ilk egzersiz çok basit. Amacımız baldırdaki triceps kası yoluyla kanı pompalamak. Ayağa kalkıyoruz. Umarım bacaklarım görünmüyor. Eğer dengeyi sağlamakta zorlanıyorsanız duvara ya da bir eşyaya yaslanabilirsiniz. Ayak parmaklarımızın ucunda yükseliyoruz. Aşağı iniyoruz, yükseliyoruz, aşağı iniyoruz. En üst noktada, yani yukarıda daha fazla etki için duraklayabilirsiniz. 1, 2, aşağı, yukarı, 5, 3, aşağı. Bu şekilde 20 tekrar yapmalısınız. Yani 20 tekrar yaparak kan dolaşımını etkili bir şekilde pompalayabiliriz arkadaşlar. Şimdi baldır kası üzerinde çalışmaya geçiyoruz. Gün içinde ona masaj yapmak, esnetmek istiyoruz. Gerçek şu ki bu kas gerçekten çok baskı altında. Uyandığımız anda ayağa kalktığımızda yük hemen onun üzerine biniyor.
Bu yüzden içinde çok fazla tetik noktası veya gerginlik bölgeleri oluşuyor. Hastalar baldır ağrısından şikayet ediyorlar ama çok önemli bir nokta var ki ağrı bazen dize ve bazen de ayak bileği bölgesine yansıyabiliyor. Yani bazen kişi diz artrozu ağrısıyla geliyor. Biz baldırın 3 başlı kası üzerinde çalışıyoruz ve diz ağrısı geçiyor. Kişi mutlu oluyor. Ya da ayak bileği sorunu olan hastalar vardı. Ayak bileği ağrısı ya da topuk dikeni vardı. Tedavi ettik ve kurtulduk. Yani eşlik eden semptomlardan da kurtulmak çok önemli. Ayrıca kan akışı üzerinde de etkisi var. Şimdi nasıl çalışılacağını göstereceğim. Bir yükseltinin üzerine çıkıyoruz. Mesela bir koltuk ya da yatak bulun. Pantolon paçamı yukarı çekeyim ki görebilirsiniz. Parmaklarımla tutuyorum. Bu baldır kasının iç gastroknemius kısmı. Ne yapıyoruz? Elimizi yumruk yapıyoruz. Bu kısımla yani yumruğun tüm yüzeyiyle yapıyoruz. Eğer baskının az olduğunu hissederseniz parmak eklemlerinizle de bastırabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Yumruğu koyuyorum ve bu hareketleri yapıyorum. Kendimden uzağa yani merkezden dışa doğru 10 ila 15 hareket yapıyoruz. Daha aşağıya iniyoruz. 10 ila 15 hareket yukarıya çıkıyoruz. Eğer baskının az olduğunu hissediyorsanız, tek elle zor geliyorsa ikinci elinizi bu şekilde üzerine koyup ağırlık verebilirsiniz. Bu şekilde vücut ağırlığımızla da kasa baskı yapıp masaj uyguluyoruz ve üzerinde çalışıyoruz. Baskı uygulamanın farklı yöntemleri var. Bunu bu şekilde tutabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Yani bunu böyle tutup esneme hareketleri yapabilirsiniz. Fark etmez. Lütfen 2 dakika iç uyluk kası üzerinde çalışın. Sonra tarafı değiştirin. Bu şekilde bacağı biraz döndürüyoruz ve dışa açıyoruz. Uyluğun iç rotasyonu gerçekleşiyor. Aynen bu şekilde yumruğumu koyuyorum. Diğer elinizle baskıyı artırabilirsiniz. Ve yuvarlama hareketlerini yapıyorum. Şu anda dış uyluk kası üzerinde çalışıyoruz. En ağrılı noktalarda duyuyoruz. Eğer bir tetik noktası yani bir düğüm bulduysanız ve orası daha çok acıyorsa orada bekleyin. Parmak eklemlerinizle noktasal olarak çalışabilir ve açabilirsiniz. Masaj yapın. Aşağıya doğru ovuşturun. Bu şekilde ellerimizle ve özel bir alet olmadan iki başlı baldır kasının her iki kısmını da çok kaliteli ve rahat bir şekilde yumuşatabiliriz. Yüzeyde olan iki başlı baldır kası üzerinde çalıştıktan sonra sırada soleus kası var. Bu kas o baldır kaslarının arkasında yer alır. Böyle bir katmandır ve ismini dil balığı ya da alabalıktan alır. İki başlı baldır kasının altında onun üzerinde çalışmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bir top alıyoruz. Burada kaval kemiğini buluyoruz. İki başlı baldır kasının arkasında asılı duruyor. Bu iki yapı arasında yani kemik ve iki başlı baldır kası arasında benim doğrudan bastırdığım bu oluğun içinde soleus kası bulunur. Topu buraya koyabilir ve yukarıdan aşağıya doğru esneme hareketleri yapabilirsiniz. Bu kası gayet güzel hissedeceksiniz. Bu da oldukça ağrılıdır ve birçok insanda çok fazla tetik noktası bulunur. Eğer topla rahat değilseniz parmaklarla çalışmak da bir seçenektir. Yani parmaklarımı bu şekilde koyup masaj yapıyorum. Bu da çok rahat ve kaliteli bir yöntem. Soleus kasımı iç taraftan bir dakika boyunca masaj yapabilirsiniz.
Dış taraftan da tam olarak aynı şekilde. Bu gastrocnemius kası, bu ince fibula kemiği, parmaklarımı aralarına koyup masaj yapıyorum. Bu da bir dakika arkadaşlar. Ya da topu oraya koyup bu hareketleri yapıyorum. Bu şekilde soleus kası bir tarafta kemik ile gastrocnemius kası arasında, diğer tarafta da kemik ile gastrocnemius kası arasında masajlanmış oluyor. Her iki taraf için birer dakika. Kan akışını pompaladık. Kası yumuşattık. Şimdi güzelce esnetmemiz gerekiyor. Bir yükseltiden faydalanabilirsiniz. Birkaç kitap koyun ya da küçük bir foam roller alın. Ne yapacaksınız? Ayakta duruyoruz. Ayak parmaklarımızı foam roller'ın üstüne koyuyoruz. Dizimizi tamamen düzeltiyoruz. Vücut ağırlığımızı biraz öne veriyoruz ki baldırın arka kısmında esnemeyi hissedelim. Ve bu pozisyonu bir dakika boyunca koruyoruz. Lütfen bu basit esneme hareketini her iki taraf için de yapın. Son olarak tüm egzersiz setini tamamladıktan sonra kan akışını uyarmak için baldır kasınızı bu iğneli mindere koyup bekletebilirsiniz. Eğer az geliyorsa biraz baskı da uygulayabilirsiniz ve bu pozisyonda 5 ila 7 dakika oturun. Bundan sonra lütfen boşaltma pozisyonuna geçin ki kanın geri dönüşünü maksimuma çıkarın. Bu pozisyon ne demek? Çok basit. Sırt üstü uzanıyoruz ve ayaklarımızı duvara koyuyoruz. Ayaklarınızı biraz hareket ettirebilirsiniz. Bu şekilde kan aşağıya doğru akar ve venöz dönüş daha iyi olur. Genel olarak bu pozisyonu her gün işten sonra 5 ila 10 dakika yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle bütün gün ayakta durmak ya da oturmak zorundaysanız. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen bu egzersizleri yapın. Kan dolaşımınızı canlandırın ve her zaman sağlıklı ve zinde kalın. Bu videoları da izleyin. Daha fazla bilgi için beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda ya da hatta